Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Merhabalar. Bugün biraz astroloji, biraz yazarlık, yaşam koçluğum, biraz biyoenerji, insanlara ne kadar verebiliyorum, güzellik adına bu şekilde bahsedelim.
Şahane. Konuğumuz astrolog, yazar Sevil Sevil. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Sevil Sevil, 1975 doğumluyum, 4 çocuk annesiyim.
Maşallah.
Allah razı olsun. Tabii önceliğim çocuklarım. Çocuklar olduktan sonra ara vermiştim yıllar önce. Yani biliyorsun bizim Türk geleneklerinde kız çocukları erken evlendiği <laughs> zaman bazı şeyler kısıtlanıyor, kalıyor.
Evet. Tabii. Tabii. Doğru.
Ama ev hayatı, çocuk hayatı, çocukları büyüttüm ve 7-8 yıldır kitabımı çıkardım.
Tabii, önce ev hayatı ön plana geçiyor. Tabii.
Astroloji eğitimlerini aldım, astrolog oldum. Yaşam koçluğu hocası yaptım. Ankara'da da birçok lise sınıflarına girdim. Üniversiteye hazırlanan evlatlarımıza yardımcı oldum. Biyoenerjiyi aldım. Bu çakralarla ilgili veya ki kişinin birçok alanında bilmediği noktalarda blokajlar oluyor, tıkanıklıklar oluyor. O insanın aslında çok ciddi anlamda rahatsızlıklar veriyor.
Evet.
Onlarla ilgili açmalar yapıyoruz.
Şahane.
Şifalandırma niyetine.
Şahane, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Kitabınız Kanatsız Melekler.
Evet.
Bahseder misiniz?
Evet, kanatsız melekler aslında bu dünyada kötülük ne kadar varsa bir o kadar ki daha da üstün iyi insanların olduğu, güzel yürekli insanların olduğu, hayatıma dokunan insanlar ve hayatlarına dokunduğum insanlar benim için kanatsız melekler. Aslında kitap biraz benden bahsediyor.
Ne güzel.
Biraz güçlü kadınlardan, etrafımdaki kadınlardan.
İlham aldığınız kişiler, başarı hikayeleri.
Kesinlikle güçsüz kadın yok.
Evet.
Ben inanmıyorum. Her kadın yeter ki ben yaparım desin. Kadınlar güçlüdür ve dünyayı da kadınlar kurtaracak. Ben buna inanıyorum.
Çok önemli ve kadınların iş hayatında aktif rol almalarını temenni ediyoruz.
Kitabım kesinlikle. Kitabım biraz biyoenerji, biraz burçlar, biraz kadınların ilham alması gereken, ben bir şey yapamam veya kendini değersiz kılan birçok kadına çok değerli olduklarını, kıymetli olduklarını, bir kere aynaya bakmaları gerektiğini ve o aynada gözlerine bakıp benden bir tane daha yok demelerini istiyorum.
Öz değer çok önemli değil mi? Biz kendimize değer vereceğiz, ona göre yaşayacağız, sonra etrafımızdakiler de bize değer verecek.
Kesinlikle. Ki bize değer versin. Aynen öyle.
Çok önemli.
Evet.
Gerektiğinde hayır demesini bileceğiz değil mi?
Zaten o hayırı diyemediğimiz için teraziler bozuluyor ya.
Maalesef.
Birçok evlilikler hayır diyemediğimiz için yıkılıyor.
Maalesef.
Kardeşler hayır diyemediğimiz, kırmadığımız, incitmediğimiz için kopukluklar oluyor ya. Hani zamanında bir şeylere hayır demesini bilseydik, Belki dengeleri korurduk.
Her şeye evet dediğimiz zaman o evetin de anlamı olmuyor.
Evetin anlamı olmuyor. Karşı taraf da sizi cepte biliyor.
Tabii, yapmak zorunda diyor.
O benim cebimde. Evet.
Yani bana her konuda destek olacak.
Muhtaç. Ama kimse kimseye muhtaç değil.
Olmasın, değil mi?
Değil. Tabii ki, kesinlikle.
Onun için de kadınlar özellikle çalışacaklar, değil mi?
Özellikle kadınlar. Ben, evet, hiç kimseye muhtaç olmamaları lazım.
Kendi ayakları üzerinde duracaklar.
Benim 2 kızım, 2 oğlum var. Büyük kızım üniversiteyi bitirdi. Şu anda çalışıyor. Küçük kızım da bu sene bitiriyor. O da 5 yıllık, 1 yıl İngilizce. Şimdi o da iş arıyor. Kız çocukları okumalı.
Kesinlikle, çok önemli.
Yani kesinlikle.
Eğitim görecekler, iş hayatına girecekler, kendi işleri olacak.
Evet.
Bu çok güzel bir şey, bir garanti.
Kimseye bağımlı olmamalılar.
Kesinlikle. O zaman bu kadına şiddet olaylarında da azalma olur muhakkak.
Azalma olacağını inanıyorum. Niyet ediyorum, diliyorum.
Evet.
Birazcık da erkek çocuğu yetiştiren anneler de biraz dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Benim 2 de oğlum var.
Saygıyı öğretecekler çocuklarına.
Evet, ben her zaman çocuklarıma, özellikle erkeklere diyorum.
Tabii.
Bir kız çocuğuna yaptığınızı ablalarınıza yapıldığını düşünün. O şekilde adım atın.
Tabii. Kesinlikle. Yapar mısınız, ister misiniz böyle bir şey?
Bu çok önemli. Evet.
Ona göre davranılması. Yani her şeyden önce kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına da yapmayacaksın.
Kesinlikle. Saygı. Kişinin kendine olan aslında saygısı. Çünkü bir insan bir insana ne yapıyorsa önce kendi saygısını, kendi değerini gösteriyor.
Kesinlikle. Kesin.
Karşıya gösterdiği değil. Hani affedersin, özür diliyorum, altına çamur at ama altın yine altındır.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama atanın elinde çamur kalır.
Kesinlikle. Tabii.
O şekilde.
Kesin altın her zaman değerlidir yani.
Kesinlikle, aynen.
Çok önemli. Peki sizin en önemli özellikleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi doğru bildiğim yoldan hiç kimse beni döndüremez. Yani bir dünyanın bir ucuna bile giderim. Yeter ki o şeyin doğru olduğunu bileyim. Bir şeye inanayım, inandıktan sonra kimse beni asla çeviremez ve elimden geldiği kadar tuttuğumu da kopartırım.
Ne güzel, kararlı bir şekilde.
Kararlıyım, azimliyim, istekliyim, hırslıyım.
Çok önemli.
Diyorum ya, 4 çocuk yetiştiriyorum.
Hiç kolay değil.
Etrafımda yaşam koçluğu verdiğim birçok bayan var.
Evet.
Çocuklarıyla, eşleriyle de seanslarımız oluyor. Bir insan önce bir şeye adım atacağı zaman karar vermeli.
Evet, öz güven olacak, değil mi?
Kararsızlık her zaman başarısızlığı getirir.
Maalesef, tabii kararlı bir şekilde yola çıkılacak.
Çünkü evet, evet,
Hayat ama inişli çıkışlı.
maalesef.
Zorluklar muhakkak ki var ama onlardan bir ders çıkaracağız, bir şey öğreneceğiz.
Ama o güç veriyor, o güç veriyor. Mesela benim kitabımda bir şiirim var, kendi şiirim yine içinde.
Evet. Hı hı.
Ne olursa olsun Yoluna devam et. Önüne ne tikenler, ne dağlar, ne tepeler çıkacak ama sen yılma, arkana da bakma.
Çok önemli. Emek verilecek, değil mi?
Sen sadece önüne bak.
Emek vermek çok önemli.
Evet. İyi niyetle yapılan her ekilen tohum, ben inanıyorum Rabbimin yanında o büyüyor.
Evet. Tabii, yeşerecek.
Çok güzel.
Evet.
Neticelerini de alıyorum. Etrafımda birçok kanatsız melek var.
Ne güzel.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Şahane.
Varlıkları için de bin şükür.
Ne güzel. Devamı da böyle gelsin inşallah. <chuckles> Peki sizce başarı nedir?
İnşallah. Teşekkür ederim. Başarı, her zaman şunu söylüyorum. Başkasının size inanması değil. Şimdi siz projelerinizi birine anlatırsınız. Yapmak ister ama kendinde o cesareti bulamaz. Sizin de ayağınızı kaydırmaya çalışır. Ya yapamazsın, uğraşma, şu bu falan der.
Maalesef. Kesinlikle.
Hayır.
Negatif fikirler.
Başarı nedir biliyor musun? Bir insan kendine güvensin, kendine inansın.
Evet.
Ben yapacağım desin. Yapar.
Çok önemli.
Başarı odur.
Özgüven. Kesinlikle.
Başkalarının sözleriyle değil, kendi bildiğiyle ama doğru yolda, şaşmadan.
Evet. Evet. Kesinlikle.
O şekilde başarıya inanacağını kesinlikle inanıyorum, alacağına da inanıyorum.
Çok güzel. Evet. Sizin en büyük başarınız neydi?
<laughs>
Birçok başarınız var. Birçok konuda çünkü çok yönlü bir insansınız.
Çok yönlüyüm, evet.
Yani işlerinizden de biraz bahsetmek isterseniz.
Evet. Şimdi ben yaşam koçu hocasıyım. Birçok şeye o konuda da el uzatıyorum. Biyoenerjiyim, LNP, astrolog, tarot ama hepsinden önemlisi bir insanım, bir anneyim.
Çok önemli. Değil mi? Merhametli bir insan olmak, iyi bir insan olmak.
Kesinlikle karmanın ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Çok önemli.
Çünkü insan ne yaşarsa, kime ne yaşatırsa ya kendi çocuğu ya kendi torunları mutlaka.
Bu bir felsefe.
Hani diyoruz ya atalarımızdan gelen bir karma varsa onları sevgiyle iade ediyoruz.
Evet.
Biz bu hayatta karma yaratmamaya dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Neden? Benim evlatlarım var, onların evlatları olacak. Ben bir ata olacağım. Benim karmamı ne çocuklarım, ne torunlarım, ne torunlarım geçmesin.
Evet.
O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor.
Çok önemli.
O çok önemli.
Kesinlikle.
Kesinlikle benim herhalde en büyük yapmış olduğum devrim. Ben öyle düşünüyorum. Bana herkes söylüyor bunu. Bir aylık oğluma hamileydim. 3 çocuğumu ve oğlumu aldım. Adanalıyım. Adana'yı terk ettim, çıktım.
Bir cesaret gösterdiniz. Ne güzel.
Bitmesi gerekiyordu. Çok fazla vericilik iyi değil.
Tabii. Gerek yok.
Bitmesi gerekiyordu.
Çünkü insanları yıpratıyor.
Kendime ama onlara teşekkür ediyorum. Hepsine. Neden biliyor musunuz?
Doğru.
Satürn var.
Evet.
Bilirsiniz gökyüzünde Satürn deriz. Satürn de karmanın lordu.
Evet.
O insanlar bizim Satürn'ümüzdü. Bazı insanlar hayatınıza girer, aslında size bir şey öğretmek için.
Hı hı.
Hani bunu belki sert, belki döverek, belki kızarak, inciterek, aşağılayarak ama size bir şeyler katarlar. Ki katmışlardır ki insanlar artık kendi yollarında, bu hayat yolundaki istikametlerinde
Evet, bir kırılma noktası oluyor hayatta ve sizi kamçılıyor.
oluyor.
O davranış, değil mi?
Çok güzel kamçıladı.
Ve sizi başarıya götürüyor.
<chuckles> Ondan sonra hayatım dönüştü benim.
Tabii.
Bir anda bütün eğitimleri aldım ve elhamdülillah çok şükür şu anda elimden geldiği kadar kadınlara en çok.
Ne güzel. Ne güzel.
Kadın kadına dayanışma olmalı, destek olmalı.
Destek olmalı.
Elimden geldiği kadar onlara el uzatmaya çalışıyorum. Olduğumu düşünüyorum. Çok güzel dönüşler geliyor ama hala da elimden geldiğince hepsine destek olmak istiyorum.
Şahane. Evet. Sizi en çok motive eden şeyler nelerdir?
Çocuklarım.
Ne güzel.
Çocuklarımın gözlerine bakınca güçlü olmalıyım. Çünkü çocuklarımın yukarıda Allah, yerde ben.
Tabii.
Başka kimseleri yok.
Tabii.
Var ama yok.
Ne güzel. Yani çok şükür ki bu imkânlarınız var, değil mi?
Elhamdülillah. Çok şükür, çok şükür.
O çok önemli.
Rabbim bir kapıyı açıyor ya.
Tabii, kesinlikle.
Bir insan yeter ki dik dursun, doğru dursun.
Kesinlikle, çok önemli.
Hani doğru duvar yıkılmaz derler ya.
Kesinlikle.
Bir insan kendini bildikten sonra Rabbim ona her zaman yardım eder.
Muhakkak, kesinlikle.
Evet.
Emeklerin karşılığı alınıyor. Yeter ki emek verilsin, mücadele edilsin, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani bunun için çalışmak lazım.
Meyve veren ağaç her zaman taşlanır.
Maalesef, doğru.
Taşlayanlar ya olmak isteyip olamayanlar, ya kıskananlar, onları da sevgiyle uğurluyorum.
Tabii. Tabii.
Rabbim onların da yollarını açsın.
Güneş balçıkla sıvanmaz, değil mi? Bu da doğru.
Evet, Rabbim onların da yolunu açsın. Her zaman, tabii ki her zaman Rabbim herkesin kalbindeki niyete göre versin diyorum.
Tabii, güneş parlıyor çünkü. Evet. Evet, güzel bir şey oldu, dilek oldu.
Evet. Evet.
Peki işinizle ilgili olarak hedeflediğiniz konum nedir?
Şimdi ben astroloğum söylediğim gibi ama benim hedefim çok farklı. Yani sizin gibi <chuckles> bir gün şöyle bir TV kanallarında gündüz kuşağı programı yapmak istiyorum.
Ne güzel, yakışır size.
Boğa burcuyum, yükselenim aslan. Zaten kendi haritamda bile baktığımda benim 10. ev statü, kariyer. Hani orada diyor ki ışığını yansıt, ışığını parlat ve gitmem gereken yol orası.
Şahane.
Belki de bunları böyle adım adım, basamak basamak oraya doğru. Hedefim o şekilde. Rabbim o kapıları her isteyenin gönlünde ne varsa benim de o şekilde açsın.
Şahane. Ne güzel, inşallah yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim sizin de.
En kısa zamanda bu dileklerinizin hayata geçmesini temenni ediyorum.
Amin. Teşekkür ediyorum. Amin.
Peki tarot konusuna gelirsek, tarot, fal bazen karıştırılıyor. Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tarot fal değil. Ben fala karşıyım. Fal bakmıyorum. Daha önce de söyledim, kitabımda da yer aldı. Tarotu ben rüyayla başladım. Çünkü ben her adımımda içimden beni Yaradan'la konuşurum.
6 sene önce, tam 6 sene önce, 6-7 sene önce tarota başlayayım mı başlamayayım mı, Allah'ım fal mı değil mi diye böyle bir içsel bir muhasebe yaparken o gün beni Adana'dan can ciğer, bacımdan öte bir kız arkadaş arıyor.
Evet.
Beni rüyasında gördüğünü söylüyor. Ve böyle bir ışığın altındayım. Etrafım birçok kadın dolu. Herkese bir şey anlatıyorum. Aslında ben o rüyayla Rabbim bana dedi ki kulum, gece sen bana bir soru sordun. Ben sana cevabı veriyorum. Bir de benim enerjim bu enerjilerle açılan. Karşıdaki insanla benim enerjim uyuştuğu zaman kime ne söylediysem, ki dünyanın her yerinden baktıranlar var. Çok şükür elhamdülillah çok güzel dönüşler alıyorum. Yani her şeyi Rabbim bilir. Sadece hissiyatımla açıp söylüyorum. Rabbim yol gösteriyor demek ki.
Ne güzel. Yolunuz hep açık olsun.
Fal değil. Allah razı olsun. Fal olarak değil, size bir tane bakmak istiyorum.
Işıklı, güzel olsun. Evet.
Şöyle bir tane çekmek istiyorum. Karıştırarak niyet edin. Bakın değnek kralı çıktı.
A, ne güzel.
Ektiğiniz tohumların yeşereceğini söyleyebilirim. Belki bir başlangıç yapıyorsunuz, daha da büyüyeceksiniz, daha da gelişeceksiniz. Çok güzel olacağınızı.
Ne güzel.
Muhteşem bir kart. Bu enerjiyi yolluyorum. Aldım, kabul ettim demeniz yeterli.
Aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ederim.
Şifanız olsun, şifanız olsun.
Çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Rica ederim. Çok kısa bilgi vermek istiyorum.
Buyurun.
Bugün Mars ve Şiron'un kavuşumu var. Mars savaşçı bir gezegen. Şiron da yara aldığımız yer. Bu 1-2 gün etkisi sürecek. İnsanların lütfen çok dikkat etmelerini istiyorum.
Evet, ilişkilere dikkat edelim.
İlişkilere, trafiğe, kazalara,
Evet. Gündelik hayatımızda dikkatli olalım, yolda dikkatli olalım.
gündelik hayat. Evet, yani şimdi şöyle sosyal medyadan da görüyoruz mesela dışarıdan gelen mültecileri.
Evet. Hı hı. Evet. Tabii.
Hani onlarla ilgili bir takım sıkıntılar da olabilir. Bir şeyleri tetikleyebilir.
Maalesef. Çok arttı.
Burada ciddi anlamda yara almadan bahsediyor. Bu 2 gün sabırlı, görüp de görmemezlik en güzelidir, hayat kurtarır.
Evet. Hı hı. Evet. Doğru, kesinlikle.
Ama öte yandan bugün başka güzel bir şey daha var.
Evet.
Boğa burcunda Venüs'te Uranüs'ün kavuşumu var.
Ne güzel.
İlişkiler, para konusunda aniden sürprizler olabilir ama sürprizlerin yanı sıra Uranüs şokları da anlatır. Uzun süren ilişkiler aniden de bitebilir. Aniden bir ilişkinin adı da konulabilir. Bu parayla ilgili de olabilir hem ülkemiz açısından hem de kişiler birebir. O şekilde dikkat etmeleri gerekiyor.
Güzel bir uyarı oldu. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz farklı bir mesaj var mı?
Evet, lütfen şunu söylemek istiyorum. Değerli kıymetli olduklarını bilsinler. Her sabah nefes çalışması yapsınlar.
Şimdi biyoenerji olarak nefes çalışması o kadar önemli ki.
Evet. Kesinlikle.
Burundan nefesi alsınlar, ağzını kapatsınlar, burundan geri versinler ki beyne oksijen gitsin.
Evet. Evet. A, çok güzel.
Çünkü <laughs> bir kısmı onu 7 kere yapsınlar, baş dönebilir.
Kaç kez yapılması? Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de parayla ilgili tıkanıklık varsa sağ ve sol ellerini saat yönüne çevirsinler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir taraf ters yönse sağ el veren, sol elen al.
Evet.
Biri veren, biri alan.
Evet. Evet.
Ama burası sağlam dönüyorsa çok vericidir. Burada bir tıkanıklık varsa demek ki verdiğini almamıştır.
Evet.
O zaman ne yapıyor? Sağ ve sol eli saat yönüne çevirip almayı vermeyi dengeliyorum.
Evet.
Verdiklerimi kat kat fazlasıyla alıyorum. Bunu günde birkaç kere yaparlarsa para blokajları varsa hayatlarında, hani çalışıyor para bana gelmiyor, bir türlü parayı denkleştiremiyorum diyenler, emin olun o çakralar o para akışı içine girecekler.
Evet. Evet.
O bir anda bir mucizevi bir şey yaşayacaklar.
Ne güzel. Buradan tavsiye olsun.
Şifa olsun. Kesinlikle.
Şahane. Bugünkü konuğumuz astrolog yazar Sevil Sevil'di. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.